Dostlar selam, ben Salçalı Ekmek, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda, ya bu video bir seri olacak. Bu video serisinde 10.000 kupaya ulaşmaya çalışıyoruz. Bütün olay bu. Bu da ilk bölüm olacak. Desteği şöyle göstereyim. Şöyle bir destem var. Uzun uzun zamandır kullandığım. Bir iki değişiklik dışında aşağı yukarı ben bu desteği kullanıyorum. Ha bir de nerede? Nerede lan destem? Ha bir de bunu kullanıyorum. 2 ile 5'i kullanıyorum. Ama 5'i kullanacağız bu videoda. Hadi geçelim. Bu arada dışarıda ağaç kesiyorlar. Umarım ses size gelmiyordur. Geliyorsa bir tık sıkıntı benim için. Daha dur ama maç yeni başladı. Herif direkt atağa kalkıyor. Tüh. Mini Pekka vuramaz oradan ya. Lan nasıl durduracağız bunu? Hiçbir şey yok bizde. Şunu da atalım. Prens, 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 prens. Yanlış attık. Hızlanması da yavaşladı adamın. Yapamıyor. Kız koşamıyor artık. Bir tane daha aynan falan yoktur değil mi lan? Tamam. Her türlü vuracak o prens. Bir hızlanamıyor artık lan. Eskiden ne güzel mis gibi koşuyordu. Artık eskisi kadar hızlı değil. Keyfim kaçtı. Neyse. Hemen şöyle bir arkasına atsak mı yoksa bıraksak mı? Bırakalım kendi halinde takılsın bence ya. Gittiği yere kadar. En azından fişekçiyi öldürürse kafidir. Öldüremedi. Daha kötü oldu. Şöyle yapacağız. Düşünüyorum, düşünüyorum. Prens'le arkadan saldırıya mı geçsek yoksa daha defansif mi oynasak? Bizde hadi büyüler de var. Döndürürüz bir şekilde de. Neyse herif şans tanımıyor zaten. Hemen şöyle atak yapacağız o zaman her türlü. Şöyle yapalım. Ne atacak? Şövalye atacak ya da bir şey atmayacak. Diğer kuleye de oynayalım. Herif iki yeri de savunmak zorunda kalsın. İksiri yetmesin en azından adam akıllı bir saldırı yapmak için. Aha. Çok vurmaz ama vurur yani. Fırsat ayağımıza geldi. Bir daha vur. Helal be. Sana oklar atacağım çünkü karakter şey harcamak istemiyorum. Şimdi. Bunu bir tık şöyle atıyorum. Sen de şöyle atıyorum. Alev ruhu. Tamam. Bu adamın neyi var şimdi? Lan oğlum bir tane iskelet tek tek vuruyor şeye. Şöyle cellatı da atalım. Maç boyu hiç atmamıştık. Bir farklılık olsun. No ha lan bir an sektirir vurur falan sandım, bir tırsmadım değil. Yemem ben bu hareketi. Şöyle oynayalım. İyi, ilk maçı kazandık gibi duruyor. Son 20 saniyede çuvallama olasılığım var mı? Var ama saldı zaten. Salmamış. Salsaydı iyiydi. Neyse burada artık alamaz zaten.
İyi tamam, ilk maçı kazandık. İyi oyunlu diyelim şöyle. Toksik bir adam olmayalım. Hala zorluyor ama salmayacağım. Bir saniyede neyi zorluyorsun? Neyse hemen yeni maça geçiyorum. Yeni maça geçtik. Rakibimiz 1-2-5-4-5. Bir garip bir adam. Hemen şöyle başladı. Biz de şöyle oynayalım hemen. Lan oğlum nasıl direkt vur diyorsun ya? Lan oğlum bir de o da vurdu. O vurmasaydı neyse de. Olmadı. Prens buradan hızlanabiliyor mu? Onu merak ediyorum. Hızlanır ya. Hızlanamadı. Hızlanamadı ya. Oğlum bu Prens Nerf harbi şeymiş ya. Bunlar kuleye vurur mu? Bıraksam. Bunlar kuleyi yer büyük ihtimal. O yüzden çarp atalım. Döndürelim. Hiç sinirli şeyler atma bana. Bence çok iyiyiz. Herif bir atak yaptı. Adamın kulesini aldık. Ve çok da minimalist hasar yedik. Şimdi. Bu herif binici oynuyor. Arkada da olmadı. Bunun sonu yok çünkü. Biliyorum. Arkadan başladı. Bu doldukça dolacak. Doldukça dolacak. No. Demedim mi doldukça dolacak diye. Lan geldikçe geliyor. Hiç affı yok. Prens kaybettik. Neyse sıfır hasar verdi. O kadar iksir harcadı. Biz yine kârdayız bence. Bir de üstüne bizim adam gidiyor. İskelet ordusu atacaksın. Çarpı bir tık erken atmalıydım ya. Herifleri görmeden atsam daha iyi olurdu. Çok iyiyiz ama bu herif bir dakikada bizi alır mı? Alır yani. Şimdi videoda da şey yapmak istemem böyle. Benim videolarda şey var. Çok fazla sessiz kaldığım yer var. Bayağı konuşmuyorum. Hiçlik ve sessizlik, huzur hakim videoda. Hiç konuşmuyorum. Öyle olunca da hiç olmuyor yani. Tamam lan, lan oğlum. Senin hiç işin ne gücün ne? Sen niye dönüp vuruyorsun ki ona ya? Gittikçe sıkıntılaşmaya başladı da bu. Yardım edin am. Polis. Lan gelme gelme gelme. Lan vurma. Oğlum çok korktum lan. Bir koysaydı var ya nevrimiz dönerdi. Yardır tamam. Şöyle bir tahminsel. Onu da yanlış tahmin ettik. Neyse. Neyse aldık. Bu maçı da aldık. O çarptan, Tesla'dan neyse artık adı. Harbi ruhum şekilde. Bu maçı da kazandık. Hemen yeni maça geçiyoruz. Evet dostlar, yeni maça geçtik. Normalde biraz kesilmiş olacak. Bir maç daha oynadım. Kaybettim. Fakat orada biraz sinirlenip Kötü şeyler söylenince o kaydı koymamaya karar verdim. Çünkü ayran dökülecek şeyler söyledim. Tadımı kaçırdı şerefsiz. Ya mal mal emoji atıyor. Deniyor herif. Seni kazanıyorsun. Ya da kaybediyorsun. Ne emoji spamlıyorsun oğlum? Ben iyi oyunlar diyorum. Herif goblin spamlıyor bana. E bene spamla o goblini şimdi. Lavuk ya. Bu tip insanlara gıcık olamam. Ve spamlasam ben spamlayamaz mıyım emoji? Milyon tane toksik emoji var ama. Hepsini spamlarım sana bak. Toksik oyuncu olmayın. Ailenizi sevin. Ananıza sövmesinler. Pil şarjım da bitiyor. Kafayı yiyeceğim. O da felaket. Lan oğlum iskelet ordusu atar dedim. Ne geldi? Neyse. Şimdi biz çok iyiyiz. Herifin sol kuleyi zaten yok ettik. Savunmaya bakabilir. Sadece oklar döndürerek bile biz orayı alırız zaten. Ya buradan sonrası bizim için savunma bir tık. Bu herifin şimdi ne yapacak bu adam? Ne yapmayı planlıyor? Şöyle bir şey atalım. Takılsın. Buz büyüsü attı. İyidir. Alev ruhu bu arada ben çok seviyorum. Niye buz ruhu kullanmıyorsun? Buz ruhu daha iyi diye düşünüyorsanız. Alev ruhu çok hasar veriyor. Ondan kaynaklı tamamen kullanmamın tek sebebi. Yer miyim? Yedim. Allah'ım ya Rabbim. Vallahi yedim bu tekniği ya. Oo. Yuh be ya, bana da yuh ama gerçekten yuhlu bir şey bu ya. Ne yaptım oğlum, onu nasıl yedim ben ya? Onu da yemesem olurmuş yani. Ne diyeyim, ana kule falan hepsini vurduk, yaktık, yıktık ortalığı. Cellat'ı aslında şöyle bir şey atacağım. Bu sefer yemeyeceğim. Bu sefer yemeyeceğim. Onu bir kere yerim. İnşallah sadece bir kere yerim bu arada ya. Birden fazla yemek istemiyorum o şeyi. Neyse tamam aldık ya. Bu maçta... Doğru, oyun dondu. Oo, oyun niye donuyor bende ya? Lan. Oğlum. Bak korkutma, adam iskelet evrimi atmış bana, oyun donuyor. Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum çok korkunç bir şey. Telefon bir kendine geliyor, Allah'a emanet. Kaybetmişiz oyunu. Ben böyle şeyler yaşayamam şu an. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Bırak. Bırak. Yemeyeceğim ben bunu. Aa, roketi varmış. Hiçbir işe yaramaz. Ez. Aldım seni. Bununla böyle atalım, ne olur ne olmaz. Bu maçı da kazanmış olduk. Ya videoda 3 win 1 mağlubiyetimiz var. Fakat o mağlubiyeti görmediniz. Sağlık olsun. Hemen şöyle kutularımızı açalım.
O kadar biriktiriyoruz yani. 2 yıldız, 3. Bu 3 yıldızlıklardan emoji çıkıyor. Bana çok fazla emoji çıktı. Lütfen bir emoji daha çıksın. Altın çıktı. Neyse. 3 ol. Olmadı. Hiçbir şey çıkmadı herhalde bundan. Cadı çıktı. Neyse ne. Bu da bir de kaldı. Hiçbir şey olmadı. Elit Barbar çıktı. Tırt. 9813 kupayla bitirmiş olduk. Kaç video kaçla başladığımızı hatırlamıyorum vallahi. Şunları da açayım da. Şunu al. Bunu da açalım. 2 oldu. 2'den de çok bir şey çıkmıyor herhalde. Bu çıkmış. Ne işime yarayacaksa. Altın az. Neyse şimdilik 3 winle maçı kapatalım. Videoyu da kapatalım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Acımasız yaşam, yeterince büyüdük.